Şimdi hediyeleriniz neler var diyorlar. Arkadaşlar, KAMADER bu zamana kadar hiç kimseyi hediyesiz bırakmamıştır. Herkese bir hediye vermiştir. Her çocuğa bir hediye vermiştir. Bu sene yine aynı şekilde doluyuz, dop doluyuz. Kimseye hediyesiz kalmayacağız. Kalmayacak. Her çocuğumuza ayrı ayrı hediye vereceğiz. Ve Kandıra'nın nesi meşhur diye sorduğunuz zaman Kandıra yoğurdu. Onu da hediye vereceğiz bu sene. Onu da ikram edeceğiz. Bilginiz olsun diyeyim. KAMADER ve Kandıra Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğu on altıncı Turna ve Tatlı Su Levreği şenliğine ben Kocaeli T V aracılığıyla tüm bizim sesimizi duyan herkesi o şenliğe özel olarak davet ediyorum Engin abicim. Ve herkes orada çok keyif alacak diyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum Sayın Müdürüm diyorum.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için.
Hani, e, diyeyim orada buluşmak üzere. Şimdi arkadaşlar yine çekilişimiz var. Çekilişimiz de ödül töreni sonrasında
Botlar veya şişme çadırlarımız olacak.
evet botlarımız ve şişme çadırlarımız olacak. Fakat kayıtlarınızı yaptırmak zorundasınız arkadaşlar. Kayıtlarınızı cuma akşamından başlayıp pazar sabahı yarışma başlayana kadar kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın alana geldiğiniz zaman kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. E, kayıtlarınızı yaptırmadan sakın ve sakın yarışmaya katılamıyorsunuz ve yarışmaya, çekilişe de katılamıyorsunuz arkadaşlar.
Çekilişte bakın.
Bilginiz olsun. Bu sorular genellikle çok soruluyor. Öncelikle kayıtlarınızı yaptıracaksınız. Alana geldiğiniz itibaren bizim kayıt masasına gelip kaydınızı yaptıracaksınız. Balık tutmaysa balık tutma, çocuğunuz oyunlara katılacaksa oyunlara katılmak için diyeceksiniz. Ve akabinde yani e, kura çekili ödül töreni sonrasında kurayla dağıtacağımız hediyeleri hak sahibi olacaksınız. Fakat e, kaydınızı yaptırdınız, alandan ayrıldınız. Alandan ayrıldıktan sonra örnek veriyorum on numara. on numara size çıktı ama siz ayrıldınız. Burada hakkınız yok arkadaşlar. Alanda olan hediye kazanıyor, bilginiz olsun.